Bu videoda sizlere meme estetiği kadar önemli olan, hatta daha bile daha çok önemli olan meme onarımını anlatacağım. Yani meme onarımı dediğimiz şey, biz tıp dilinde rekonstrüksiyonu karşılaşabilirsiniz bu sözcükle. Meme rekonstrüksiyonu biz kimlere yapıyoruz? Hangi tipte yapıyoruz? Meme rekonstrüksiyonu onarımı iki şekilde olabiliyor. Meme kanseri tedavisi yapılan ameliyatta, yani hemen yapılan onarım veyahut meme e, kanseri ameliyatı olup tedavi gördükten sonra hastaya yapılan ikincil meme onarımları. Meme kanseri e, her hayat boyunca on bayandan birinin başına gelen bir e, durum. Çok şükür meme kanserinin tedavisinde çok iyi ilerlemeler kaydettik. Bu hastalığın da tedavisi esas olarak cerrahi. Yani oradaki tümörün alınması ve lenf düğümlerinin temizlenmesi. Hastalarımız memesi alındıktan sonra, özellikle derisi de alındıysa ve protezle onarım yapamayacağımız hastalarda kendi dokusundan meme onarımı yapabiliyoruz. Ve bu onarımın artıları hastaya daha güzel, daha doğal meme şekli vermesidir. Sadece protezle yapılan meme onarımlarında meme biraz daha dik, biraz daha e, yuvarlak durur. Ancak kendi dokusunu, kendi yağıyla yaptığımız memelerde çok daha düzgün bir görüntü elde etmek mümkün. Peki bu teknikler neler? Bu tekniklerde sırt dokusunu veya karın dokusunu kullanmamız mümkün. Ben genelde karın dokusunu tercih ediyorum. Karın dokusunun avantajları doğal bir meme şekli vermesi, daha sonra küçültülebilmesi ve de aynı zamanda karın yağlarından da kurtulma artısı. Yani bir karın germe ameliyatıyla beraber gerçekleştirilmesi. Peki yani bu ameliyat biraz uzun sürüyor. Sürmesinin sebebi de damarlarını çıkartıp buradaki damarlara dikiyoruz. Mikro cerrahi ameliyatı yapıyoruz. Ama hastalarımız bundan çok daha mutlu oluyorlar ve de B planı olarak sırt dokusunu kullanmıyoruz. Sırt dokusundan yapılan e, ameliyatlar çok daha hızlı ameliyatlar, çok daha tutmama riski en az olan ameliyatlar ama sırt dokusundan yaptığımızda hem içine protez koyuyoruz hem de sırtta izimiz oluyor. Bu kişiden kişiye tercih değişebilen şeylerdir. Ancak her zaman hastalarımızı otolog, yani kendi dokusunu kullanarak meme ameliyatı yapmaya yüreklendiriyoruz.